Sapta ay dilimdir, pek güzel, iri iri. Hurma alma, incir al, ağzına aksın bal.
Uzun yeşil salatalık görünce hemen aldık, onunla kahvaltıya lezzet kattık. Emir Alem çarpmış, gören hayran olur.
Benimki
Kokusuyla yetinme.
Hayran eder göreni.
Kokusuyla. Kokusuyla yetinme.
Kokusuyla yetinme, sen de tatlı lezzet.
Sen de. Aferin.
Elma. Amasya elmasıyım. Meyvelerin başı. Al sarı yanağı var, beni yersen kan yapar.
Biber bazı çok acıdır, gözlerinden yaş getirir. Yeşil ve kırmızı o şey ne güzel şeydir.
Dut. Uzun saplı bir meyveyim. Tazeyken yenilir, kurutulmuşum nesidir, yiyene kuvvet verir. Sarı sarı rengin var. İstersen koparım, istersen reçel yap, istersen kompostunu.
Cevizi asla unutma, beslenmek zorundasın. Pestilini sar da ye, kuvvet versin diyorsan.
Tırt. Bak, badem. Görünce beğenmedim ama tadını çok sevdim. O yüzden çantaya yerleştirdim. Havuç rengi güneş gibi, tavşanlar bilir işi. Havuç yer arka tadı şeker gibi. Giresun zengin olsun, cebiniz fındık da olsun. Kırılır çıtır çıtır, hem besler hem ısıtır.
Uzun ve mavi renklidir, erik gibi ördekleri açık yeşil, aranan tatlı etmiyor.
Kestanenin kış eğlencesi, sobada çıtır çıtır ne güzeldi yemesi.
Çiçek olur açılırım, mercan gibi saçılırım. Hasta yener sorulmaz, şurubuma duyulmaz.
Aldanma, adamı sakla. Yerli muz, ürün mutlu eder yerlere.
Sebze deyip kalmayın, ıspanaksız kalmayın. Kışın yiyin bol bol, böyle kısar kalmayın. Kiraz. Kiraz, ülkemin dayanır ayazına. Renk renk görülür dalında. Kiraz en sevdiğim yemiş. Bayramdır bu meyveler bana ve arkadaşlarıma.
Marul. Salatasız yemek eksik kalmış demek. Yeşil taze bir marul elbette sağlık demek.
Ödemiş'te sarısı, Kars'ta ise var beyazı. Yer, her yemeğin başıdır, yerin altında saklıdır.
Mandalina, adımdır mandalina. Sağlık verir sana. Pek sevimli meyveyim, bol bol yiyin bakalım.
Ege'de zeytin yetişir, lezzetiyle bilinir. Var mı öyle sağlıklı en güzeli zeytinyağı.